Ne?
Dalga geçiyor. Şimdi abi
Nereye kaçıyorsun Ümit? Sabaha kadar buradayız.
<laughs> keşke olsa abi.
<laughs> Sabah, sabaha kadar buradayız bugün.
Sabahın köründe işe gidiyoruz.
Brawl Stars ne la?
Telefon oyunu ya. Şu
Ee,
Roblox'un yan, yan sanayisi gibi düşün.
yandan yemiş.
Ya. Piyasa olarak. Piyasa olarak öyle.
Ne?
Oyun olarak farklı ama.
Ben telefondan oyun oynamayı bilgisayar aldım alalı bıraktım. Ne?
Abi ben şeyim ya. Ee, yazılım teknik destek.
Ortalık orası.
Biraz dolaylı bir şey. Yazılım satıyoruz. Ben de arıyorum. Sorun yaşayanların yazılımını düzeltiyorum. Çıkıyor.
Dolandırıyorlar yani. <laughs> otuz sekiz bin kupayım. Vallahi o terimleri bilmiyorum. Kupa olunca ne oluyor ediyor. Hiç oynamadım. <laughs>
Need to use your drone to locate a bomb.
Neredeyiz baba? Ha bak burası da güzel. Birazcık geniş ama.
Adam bilişim teknolojileri okuyormuş. Kral benim yolumda. Seviyorsan devam et. Sevmiyorsan ama bir an önce çık orada.
Oğlum adam işi bırakıp dayısının amcasının yanına gidecek ya.
Ya yok ya ben yine diyeyim de. Niye seviyorum ilerleyeceğim diyor.
Daha demin de okulu sevmiyorum ilerlemeyeceğim dedi. Dalga mı geçiyorum bizde?
Ya on altı yaşında adam isterse yüz kere fikrini değiştirir.
Ten seconds to go.
Sana ne diyorsun değil mi?
Five seconds to go.
O ne oluyor abi bizde yabancı dil yok.
You must locate and defuse a bomb.
Customer spotted mı? Ne? Cemal ne var bunun?
Yani geliştirici destek ümit diyor. Yani
Okumayı düşünelim hep beraber. Biz buradan üç kişi giriyoruz baba.
Bomb has been located.
Yıkım ekibi. Pat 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 pat.
The defuser is now secured.
Adamların içinden geçiyoruz şu an. Bada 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 bada. Ümit, neredesin? Öldün mü lan?
yanındayım lan. Yakınım.
Oğlum niye her yeri patlatıyor bunlar?
Biri gitti.
İki tanesi gitti. Senden üstün olacağım oğlum. <laughs> Aa, alamadım. Yarı canını indirdim de.
Op four last stop standing.
Ben aldım.
İlerlemeyeceğim. Ha, ilerlemeyeceğim yazmış la. İlerleyeceğim yazmamış.
Ha, ben oynarken okumaya aldım. Acaba son adam nereden gelecek?
Gördün.
Evet. Ama öldü. Ama çok hızlı lan Caveira.
One friendly operator remaining.
Kur. Önünde.
The defuser has been recovered.
E sen niye yere bakarak gidiyor ki bu?
Must recover the defuser. Op four eliminated all friendlies.
iki iki. Vay yavrum benim.
Kazandık mı biz?
Yok.
Bomba kurmadı mı ya bu ya?
Kuruyordu, vazgeçti. Adam gel sen ölünce.
Burayı da o kadar süre vardı içeride.
O kadar süre değil la, sen adamı öldürdün ya. Ay, adamı öldün ya.
Yok, öldürmeden önce. Ben ölmeden önce.
Ha, onu bilmiyorum. Bilgim dahilinde değil. Abi ben Suri bum bum Esat.
Need to use your drone to locate a bomb.
Hadi gidelim karakola merkeze. Canım istiyor her gece her gece. Sikovala. Çaka şukala. Aha aşağıdalar.
Aşağı.
Aşağı. Ortak yani ilk giriş katındalar. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gir sağdan.
Insertion in ten seconds.
Sol yap.
Insertion in five seconds.
Düz. Sağ yap.
Advised your drone has located a bomb.
Son anda gördüm var ya.
You've located a bomb. Make your way to its location.
Bilmiyorum, ben görmedim. <laughs> Robot gördü.
Sen gördün sen gördün.
Ben görmedim.
Sen gördün lan.
Anlık oyun gördü amına koyayım, ben görmedim.
Ya her neyse işte. Adam direkt gir.
Da diğer uçtalar ya. Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi, bakalım olacak mı?
Yedim birine. Yedim iki.
Çok iyi. Çekil la.
Ne yedim lan ben?
Biri gitti.
Lan bir daha yedim. Allah Allah. Arkadan sessizce gelmiş.
Op four last stop standing.
Sessiz Totoş var ya, o gel var. Ha, sen de mi öldün?
Ya.
Ha, yok ben şeydeymiş, drone'daymışım.
Defuser is online and active.
Erkek ya.
Op four eliminated.
Oğlum bak eşit eşit gidiyoruz, böyle olmaz.
Friendly mission successful.
Ağlama. Bu nasıl beni görmedi lan? Ha, yere bakıyormuş.
Bu da demek ki bizim salak gibi işte.
<laughs> Yalnız sen iki kere ölmüşsün. Ben bir kere ölmüşüm. Ama senin de asistin varmış.
Ee, <laughs> eşit.
Oradan kurtarıyor.
O zaman eşitlik.
Valla ben eşle güzel oynuyormuşum. Hiç haberim yok.
Eşte ne silah var ki? Garip bir silah var.
Var.
Ne o amına?
M P dört gibi.
Ben şey silahlarını seviyorum. Böyle tak tak sniper gibi ama seri sniper.
We need to locate a bomb.
Hmm.
İki karakterim de öyle benim.
Sen kolay nişan almayı seviyorsun.
Evet. Böyle ta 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 diye sıkma, o ne la öyle. Adam olan tek tek sıkar oğlum. Öyle tarayınca kafasına denk gelecek diye bakmaz.
Üst kat.
Hatta bakıyorum da. Göremedim hala.
Ten seconds to go.
Üst katta değiller oğlum.
Biri A F K mı lan bizde?
Five seconds before insertion.
Biri A F K ya.
Niye?
A bomb must be located
Drone hala sabit duruyor mu?
O dronları bazen ben de yapıyorum lan.
and
Ha.
Canım sıkılıyor. Bak hepsi geliyor.
Bombayı görmedik değil mi?
Yok. Şimdi ben drone atacağım. Hı. Bak şuradalar, işaretledim.
Orta kattalar mı?
Hı. Ağzıma sıçayım.
bomb has been located.
Dokuz canım kaldı. Öldüm.
Hayrına beni kurtarabilecek baba yiğit var mı? Heh, geldi baba yiğit. Adamsın lan. Nerede şimdi o? Yedim kafasından. Öyle artistik yapmayacaksın işte. Herkese. Evet. Bu hep aynısını yapıyor.
Ben bombanın yanındayım amına koyayım. Da bomba bende şey yok bende.
Bomba diğer adamda. Sen öldün gibi. <laughs>
The defuser is no longer in your possession.
Ne yapıyor lan orada?
Down to one friendly.
Ne bileyim amına sıkmıyor da ya. Buraya konulmuyor mu?
Onun tam tersine koyman lazım.
One op four remaining.
Sal.
Çok iyi lan. Benim telefon mu çok, çok ısındı la acaba? Gitti bitti. Bu telefonda garip grup şeyler açık lan. Yok kasanın içine koyayım da soğusun.
Been eliminated.
Ya alttaymış ya.
Ne alttaymış lan?
Adam görmedim ya. O da vurmamış ki ama. Etrafa sıkmıştı. Ne yapıyorsun oğlum sen, nur indi kameraya.
<laughs> Şey kasanın içine koydum biraz soğusun diye de sonra çıkarttım geri olmadı.
Telefon çok ısınınca kamerayı iptal et.
Niye?
Saat on bir. İptal et. Ne yapacaksın işte. Eren Bey.
Efendim?
Aramızda bir fark açılmış gibi.
Niye? Kaç fark var la? Oo bir.
Bir fark açılmış gibi.
Secure the area. Keep the bombs protected.
<laughs> Ya da çok fark açılmış, bir fark açılmış gibi dedim.
<laughs> Niye gittin geri geldin orada?
Ya bir şey yapsam mı dedim. Bir şey yapamadım sonradan aklıma geldi.
<laughs> Geç dayı geç.
Op four located a bomb. Protect it.
Rakipler bombayı buldu. Bulmazlarsa amına koyayım bunlar. Çekil de vurayım.
Ten seconds left. Five seconds to insertion.
Razor wire in position.
Bomb located by Op four.
Laser gate powered up.
Bu ne oğlum, her yer açık ya.
Yukarıdan giriyorlar. Yani yok, camdan giriyorlar yani.
Üstten mi giriyor?
Bak işaretliyorum sürekli.
Okey. Arkada arkada arkada. Kim vurdu lan onu?
Bizim adam vurdu.
Başkası mı? Arada almış pompalıyla arkamdan sıkıyor ya.
Gördün mü?
Evet.
Op four, last operator standing.
Heh. Ben işaretliyorum zaten sana.
One friendly operator remaining.
Biri de şu odada nasıl işaret atıyordu?
Z veya X.
İşaretim geliyor mu sana?
Hı hı.
Ben bu odada bir yerde. Bak hatta şurada. Şu uçta. Dikkatli ol. Helal lan sana.
Op four eliminated.
Yapıyoruz lan bu sporu.
Mission successful.
Ümit, fark biraz açıldı mı ne?
Ne olmuş? Yok biraz açılmamış. İki açılmış.
<laughs> Bak, el, al- el alıştı. Pat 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 döşemeye başladım. <laughs>
Helal lan sana.
Yapıyoruz lan bu sporu. Sen de iyi oynuyorsun lan. Normalde bu kadar alamıyordun kill.
Secure the area.
Ee, bilmiyorum bugün bir ilham perileri geldi.
Keep the bombs protected.
Yalnız bok gibi haritalar ya.
<laughs>
Her tarafı açık, her tarafında bir şey var ya.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Yayını izleyen diğer kişi kim acaba?
Ten seconds left.
Ne yapıyorsunuz oğlum hepiniz burada?
Five seconds. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Buraları niye kimse kapatmıyor?
Allah belanı. <laughs> Son anda gördüm ya. Cam kenarına geçtim. Etrafa bakıyordum. Adamı dışarıdan gördük. Atladık da. Geç kaldık.
Ya gerizekalı düşman sandım.
Şurada bir yerde de
Ee, biliyorum gördüm.
çıktı.
O da gitti. Kaça kaç? ikiye dört kaldılar. Kesin kaybetti bu.
Hı.
Bıçak atmaya çalışıyor ya.
Kim o? Bizim adam mı?
Ee, bıçak atmaya çalışırken öldü.
İşaretliyorum. Hadi. İşaretliyorum.
Görüyor da pek sikinde değil herhalde. Solda bombayı kuruyor. Bir karşıda var, bir orada solda var. Adam görüyor, sıkmıyor ya.
Salak.
Heh tamam, diğeri sıktı aldı. ikiye iki kaldı.
Birinin canı az bizimkinin ama.
Diğerini de yarı zaten.
One Op four remaining.
Helal lan, diğerini de aldı. Tek kaldı.
Onu da alırsanız.
Solda olması lazım onun. Ha sağda.
Yedi. Çok güzelsin lan.
Helal.
Victorious.
Üçünü de aldı.
Hostiles eliminated.
Kral ya.
Bir de seni aşağı attı adam.
altı kilom var, adamın beş kilo var. Beni altı at.
Ne kadar çok zırh kurduysa.
dört yüz on sekiz puan mı?
Bu eli alırsak kazanıyoruz.
Ya bu killerle de kazanır.
Karşı tarafta normal başka değil oğlum. sekiz beş beş. Onlar da.
sekiz beş iki altı bir.
Ya tamam yani karşı taraf da iyi zor değil. Eh.
Anladım anladım.
Ondan işte ya. Konuşma özürlü oldum.
Fazla zorlama.
Kral tuvalete gidip geldim. <laughs> Bu nasıl bir tuvaletmiş oğlum?
Oha mı?
Aklıma şey geldi. Ne geldi aklına ya söyle.
Türk'ün aklı elada çalışıyor.
He. Abi biri oyundan ayrıldı karşı taraftan.
Çok iyi. Kaybedeceğini anlamıştır.
<laughs> Oğlum bizim bir tane bomba aşağıda, bir tanesi niye yukarıda?
Ne bileyim.
Saçma ya.
Oha harbi lan.
Ten seconds to insertion.
Kediyiz.
Five seconds to insertion. Increase surveillance on bombs. Op four has a defuser.
Sen şimdi nerede... Ne? Sen şimdi neredeyse on bir saattir yayındasın, hiç tuvalete gitmedin. Yok gittim. Gitmediysen bağırsaklar çalışmıyor olabilir. Ben de yeni <laughs> fark ettim. Bugün ilk defa tuvalete girişim oldu. <laughs> Yok kardeş ben gittim tuvalete birkaç kere.
A bomb has been located by Op four.
Sen aşağıdasın değil mi?
Hı hı. Aşağıdayım da herkes karman çorman geldi.
Ben yukarıdayım. Yukarıyı bekliyorum ben.
Ben yukarı geldim. Yukarıda teksin diye yukarıya geldim. Aa buradan giriyorlar. Demir yol.
Hmm.
Demir kapının orada. Biri sağa gitti.
Flash.
Mallar bir de yolu tıkamaz. Arka.
Ha.
Biri gitti. Biri daha var orada.
Ben C S iki yüklemeye başladım. Seni izlerken canım silah oyunu çekti. altı saat elli iki dakika diyor. İndirme süresi. Oha.
Op four, last operator standing.
Biri daha gitti. Nasıl lan? Beni, kaldı beni kaldırabilecek misin? Öldün mü lan?
Öldüm oğlum ben. İnşallah P C kaldırır. C S'yi kaldırır ya. Bir şey olmaz C S'den. Düşük grafikleri alman lazım abi, haberin olsun. Ama senin niye yedi saat diyorum? C S indirmesi yedi saat diyormuş la.
Abi çok.
İnternet çok kötü ha. Kaç megabit ki oğlum internet?
Helal lan.
Op four eliminated.
Aa yedik mi?
Successful.
Skora bak. Skora bak ve ağla.
Aha. Hayır. Hayır. Olamaz. Kabul etmiyorum.
Ağla. Kral döktürdü bu el.
Kabul etmiyorum. Bana ne, bana ne.
Koyduk mu? Koydum. Kral ben şanımı koydum çıkıyorum.
<laughs> on beş zor görüyor. altı yedilik modem. Ha. on beşi zor görüyor. altı yedi yıllık modem. Şu.
Lan oğlum hiç mi taahhüt yeniletmedin lan? <laughs> Yeni geçiyorlardı.
Vallahi Allah.
Ya ben sana bir şey atamıyorum. Bak nasıl cesaret, adammışlık, nasıl ödüller geliyor.
Son anda chat'e bakmayıp da oyuna bakaydım.
Biraz şimdi ağlamayacağım biliyor musun?
Geldi mi?
Ney?
Şey, paket.
Yok gelmedi. Ben gidiyorum.
Niye gelmedi? Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum ya. Kızla konuşuyorum sonra da yatacağım.
Ee, ha ben de çıkıyorum zaten, yeter la yayın. altı saat burada var.
Ee,
üç saat orada var.
uy. Yorulmuşlar.
Gideyim bir film milim izlerim. Ben de yatarım zaten. Yatabilirsem tabii. Yatamazsan gel oyun oynayalım.
Yatamaz.
Ay. Ay. Şunu kapatalım. Oyun açık. O işler babamda olduğu için söylemiyor. İdare ediyorum. Bunu buraya al. Ben de kendim al. Şunu kapat.
Bizden biri benim, biri Demir. Demir. İyi geceler kral.
Aynen.
Allah meskeni kalsın.
Kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Ben kapatıyorum yayını. Yarın girersin zaten. Görürsün büyük ihtimalle. Takibi aldın. Allah'a emanet. Haydi görüşürüz.
Hadi bay.